İşlem günü sonrası düzenli günlük yürüyüşlerimize başlıyoruz. Yaklaşık birinci ay civarında karın bölgenize künt darbe almadığınız tüm spor dallarını yapabilirsiniz. Mide balonu uygulamaları beden kitle endeksi 28 ila 32 arasında olan, ameliyat gereksinimi duyulmayan ya da ameliyatı çok yüksek riskli olup kilosu nedeniyle ameliyat edemediğimiz hastalarda, diyet ve spor ile kilo veremeyen hastalarda ve tabii ki daha önceden bilinen ve saptanan mide ile ilgili herhangi bir sağlık sorunu olmayan, mide fıtığı olmayan tüm hastalarda diyete yardımcı bir tedavi olarak kullanılabilmektedir. Elips mide balonu yani yutulabilir mide balonunun farkı ise ameliyat, endoskopi ve anestezi gerekmeden bu işlemin yapılabilmesidir. Mide balonu uygulamalarında hasta seçimiyle ve endoskopik mide balonu ile yutulabilir balon arasındaki ortak noktalarla başlayacağım. Her ikisinde de yaklaşık %15-20 gibi kilo kaybı sağlamak mümkün. Diyetine uyduğunuz ve egzersizi hayatınıza koyduğunuz müddetçe tabii ki. Sonuçta bu işlemlerin tamamı diyete yardımcı modaliteler. Bir ameliyat metabolik etkisi beklemiyoruz mide balonu uygulamalarından. Ancak tabii ki diyet yapmakta zorlanan, diyet ve egzersizle sonuç alamamış hastalarda ve tabii ki ameliyat sınırına dayanmamış hastalarda yaklaşık %15-20 gibi kilo hedefiniz varsa her iki uygulama da sizin için uygun olabilir. Bunun için öncelikle midenizde daha önceden kanıtlanmış ya da size şikayet veren gastrit, ülser ya da mide fıtığı gibi herhangi bir sorunun olmadığının bilinmesi gerekir. Şayet mide ile ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsak her iki işlemin öncesinde de mutlaka endoskopik bir tetkik sürecine girmemiz gerekiyor. Aradaki farklar neler peki? Endoskopik mide balonu uygulamasında hastane ortamında işlemi gerçekleştiriyoruz. En az bir endoskopi ünitesinin olduğu tıp merkezinde işlemi yapmamız mümkün. Mutlaka hasta anestezi almak zorunda. Anestezi öncesi bir takım kan tahlilleri ve bazı biyokimyasal parametrelerin bakılması zorunlu. Endoskopi ile koyulan balon sonrası yutulabilir balona kıyasla birazcık daha bulantı, kusma ve mide spazmları uzun sürebilmekte. Yutulabilir mide balonuna gelirsek, ameliyathane ya da hastane koşulları olmaksızın, endoskopi uygulamadan ve hastaya anestezik ilaçlar vermeden ve bilinen başka yandaş bir sağlık sorunu yoksa herhangi bir kan tahlili yapılmaksızın yutulabilir mide balonu uygulamasını yapmak mümkün. Endoskopik mide balonları endoskopik koyulduğu gibi yine aynı koşullar altında anesteziyle ve endoskopik olarak çıkartılır. Yutulabilir mide balon uygulamasında ise tedavi süreci sonundaki yaklaşık 16. ila 18. haftaya denk düşer. Bu sürenin bitiminde balon doğal yollarla vücudunuzu terk eder. Aradaki farklar bunlar. Seçim sizin.